Nervür nasıl çalışılır? Ben bunu göstereceğim size. Nervürü biz daha çok gömleklerde kullanıyoruz. Gömleklerin hemen şu kısmı düğme kısmı olarak düşünürseniz kenarında süslemeler amacıyla yapılan bir çalışma. Tabii ki sadece gömleklerle sınırlı değil, birçok dikiş alanında, kıyafette süsleme olarak, süsleme çeşidi olarak kullanabiliriz. Ben şimdi şunu söyleyeceğim. Nervürün herhangi bir standardı, yani net bir şekilde söylemeyeceğim. İsterseniz çok ince nervür de yapabilirsiniz. Kalınlığı sizin zevkinize bağlı. Ben şimdi 1 santim genişliğinde nervür yapacağım. Sabunla çizmiyorum net bir şekilde göstermek için. 1 santim genişliğinde nervürümü çizeceğim. 1 santim bırakacağım. Yani 1 santim aralıklarla çizip nervür çalışmamı göstereceğim. Bir kere çizip göstereceğim. Bir kere de hiç çizim yapmadan direkt makine ayağıyla pratik bir şekilde nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle çiziyorum hemen. Söylediğim gibi kesin net ölçülerle ölçülendirmeyeceğim. Sizler zevkinize göre ince veya kalın şekilde nervürler çalışabilirsiniz. Son çizgimi de çiziyorum. Ve şimdi dikim aşamasını göstereceğim sizlere. Kumaşımı çizdiğim yerden ikiye katlıyorum. Şu şekilde. Dikiş iğnesi ile tel yaparsak daha iyi olacak. Hemen dikiş iğnesi alabilir miyim?
Buyurun hocam.
Şimdi tel yaparken çizdiğim çizgilerden kontrollü bir şekilde yine tel yapıyorum. Üstteki çizgiye bakıyorum, alttaki çizgiye bakıyorum. Sürekli bir de biz bu sistemde tel yapmıştık. Kontrollü bir şekilde bir üstten bir alttan tel olacak şekilde telliyorum. Şöyle. Şimdi nervür yapmak biraz sabır gerektiriyor. Çünkü yamuk olduğu zaman hiçbir anlamı yok. Yine tel ipi lazım bana. Şimdi bunu dikiyorum.
Dikiş ayarını yaklaşık 3 gibi yapın. Çok fazla sıkı olmasın yaparken. Şu şekilde şöyle dikiyorum. Çok fazla uzun olmasın. Şimdi şu şekilde diktim. Diktiğim zaman bunu hemen yan dikişe doğru ütüleyeceğim. Teknik olarak gömlek ise eğer bu, yan dikişe doğru ütüleyeceğim. Şimdi yine dikeyim. Bir tane daha dikeyim. Telle çalışacağım bir tane daha. Sonrasında telsiz göstereceğim. Şimdi tel yaparken bir üstten bir alttan sürekli bakıyorum. Kontrollü bir şekilde gidiyorum. Kumaşım sert. Şimdi hemen makinesini çekeyim. Birkaç tane nervür yapayım size. Hani 2-3 kere. Şimdi yaparken de alttan kontrollü gidiyorum. Diğer yaptığım nervürü dikmemek için. Şimdi 2 tane yaptım. Şu şekilde göstereyim. Telimi sökeyim. Şimdi 2 tane nervürüm tamam. Bu sefer tel almadan çalışalım. Şöyle tırnak ütüsüyle ayarladım ve hemen makinemi çekiyorum. Bakın, yaptıkça, çoğaldıkça Çok güzel oluyorlar. Şimdi bir de hiç çizgi olmadan yapmaya çalışalım. Onda da bakın burada çizgi var fakat arkada çizgi olmadan göstereceğim. Şimdi püf noktası şu. Yaparken nervürünüzü çizgim yok, ayağımın kenarına dayayarak şu şekilde kumaşımı ayağın kenarına dayayarak iğneme bakmıyorum. Sadece ayağımı şu hizada götürmeye çalışıyorum. Zaten düzgün dikiş de bu şekilde yapılır arkadaşlar. İğneye bakmıyorsunuz. Şu kısma bakıyorsunuz. Şimdi diktim. Bakıyorum kendim hemen. Yamukluk var mı? Bir sıkıntı var mı? Evet, bu onlardan biraz daha geniş oldu. Çünkü bunlar 1 santimde, bu yarım santim, 1 santimden yarım santimden de fazla. Şimdi nervürlerinizi isterseniz bir miktar kullanıp gömlekte bu şekilde serbest kullanabilirsiniz. Eğer göbekli bir bayansanız nervürlerde üstten nervür yapıp alttan serbest bırakabilirsiniz. Hamile modellerinde de çok ideal. İsterseniz de nervürleri bu şekilde bırakmayıp makinede çekebilirsiniz. Mesela nasıl? Yani nervürden süsleme yapılabilir arkadaşlar. Ben size göstereyim şimdi. Şimdi düz diktim. Düz dikiş yaptım. Şimdi bu taraftaki nervürlerim bunlar bu tarafa bakıyor. Şimdi bunları bu tarafa baktırıyorum. Şimdi şöyle bu tarafa baktırıyorum dikişlerini. Diğerini yaparken tabii ki öbür tarafa bakacaklar. Yani sadece nervürü düz dikerek de bırakabilirsiniz. Nervürden bu şekilde süslemeler de yapabilirsiniz. Yani sadece kumaşınızın kendinden hiçbir materyal, hiçbir süsleme çeşidi kullanmadan kumaşınızdan süsleyebileceğiniz çalışma bunlar. Evet, son olarak yapıyorum ve en son halini size bu şekilde göstermek istiyorum.